Hepinize merhaba arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karşınıza yine Rocket League oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada ısı güdümlü bir maç oynuyoruz.
Ve bu
İlk defa oynayacağız bunu arkadaşlar. Ve ilk golümüzü de attık arkadaşlar.
çok güzel bu arkadaşlar. Çok güzel bir maç bence bu. Isı güdümlü.
Evet. Ve hemen ilk golümüzü de attık arkadaşlar. Şöyle güzelce hadi bakalım Yusuf. Helal lan. Sen attın herhalde.
Evet yani.
Mükemmel arkadaşlar. Yusuf Arda atmış arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir ısı güdümlü maçımıza başladık arkadaşlar.
Ben kaleyi savunuyorum abi çünkü bu ısı güdümlü çok şey ya.
Yusuf geliyor bize. Oğlum bu ne?
Oh.
Helal lan. Yusuf gidiyor. Yusuf gidiyor.
Oh.
Helal lan.
<laughs>
Karşı kaleden kaleye attın. Mükemmeldi.
Çak.
Ya şu çakmayı kes artık. Hadi bak, yoksa gol yiyeceğiz. Hayır.
Yedik.
Hayır. Hayır.
Yemedik.
Yemedik. Yusuf bana niye çarpıyorsun? Tamam. Hadi gol lan. Hayır, yedik.
Ah, yetişemedik ya.
Bunu yedik. Bu sefer yedik.
Sorry.
Tamam, olabilir. Sıkıntı yok. Böyle bu şekilde devam edersek kazanacağız Yusuf Arda.
Bir goldür. Ben kaleyi savunuyorum ama çünkü bu çok şey. Çok gole doğru gidiyor.
Yusuf bize geliyor. Yusuf bize geliyor. Tamam.
Kaleyi savunuşum çok güzel değil mi?
Mükemmelsin. Evet, gol. Helal lan.
Değil. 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 Onlara da değil.
Evet. Ben tutamadım.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ben tutamadım, evet. Bunu ben tutamadım arkadaşlar. Bu benim hatamdı.
Tutarsın artık onu.
Tamam, tuttum. Bu arada zıplama özelliği kapandı az önce. Hayır, bize geliyor.
Gol be.
Helal. Tamam, mükemmel.
Hat-trick yaptım arkadaşlar. 3 tane gol peş peşe attım.
Yusuf bu arada topu en son kim vurursa onun kalesine gidiyor, haberin olsun.
Evet.
Her zaman en son vuruşu sen yapman lazım. Evet. Evet. <laughs> Adam kendi kale.
Kendi kalesine attı.
Ben hiç değmedim, adam kendi kendine attı.
<laughs> Ben de demedim.
Bu arada ısı güdümlü haritası mükemmelmiş.
Evet, çok güzel bir harita.
Tamam hadi. Tamam hadi. Yusuf. Yusuf geliyor. Tamam.
Gelsin ha.
Hadi.
Yani bu kadar be.
Evet, mükemmel. Tertemiz bir golümüzü tekrardan attık. 6 gole 2 gol. Yusuf Arda 6'yı biz attık tabii ki.
Ben 4'ünü ben attım.
Yusuf ikisini de ben attım. Ben başlangıçlarda attım. Evet. Üçünü de sen yedin.
Hayır.
İkisini sen yedin ama.
<laughs> Hayır. Ben bir tane tek yedim. İkisini sen yedin.
Yusuf lan. Hayır, bunu sen şu an sen yedin. Az önce koruyan sendin. Az kalsın bizim topu tutuyordum ha. Evet. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Sakin.
6-4 oldu.
Maksat iki fark kalması. Şimdi bundan sonra gol yersek sıkıntı.
Tamam. Tamam Yusuf. Vur Yusuf. Helal Yusuf. Tamam, mükemmel. Tamam, bu şekilde devam. Hadi bakalım, 7 oldu. Hadi bakalım. Yusuf kale bende. Değil. Koş. Hayt. Helal lan. Aa, bana vuruyor. Ben vuruyordum. Yusuf vur. Turbom bitti. Tamam. Gol.
Hayır.
<laughs> Bu arada değdim de o adam bir de alttan gelince değdi.
Gol yedik.
Deyince o şekilde de kaldı. Değen değen arkadaşlar. Evet, ben topun üstünden uçtum. Tamam Yusuf, Yusuf. Hadi helal. Çünkü şeyim bitti.
Benim bitti. Gol.
Evet, hayır değil. Ne gol Yusuf Ardacığım.
Kale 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 kale.
Gol. Bu gol. Benim turbom bitti. Ben de ortada zıplıyorum zaten.
<laughs> Bak kale zıplıyor.
Yusuf bak, bu golü kaybetmememiz lazım. Ben kaleye koruyorum.
Mükemmel koruyorsun.
Ne yapayım ya da? Yusuf bu senin yüzünden de.
Kaleyi koru, kale kale.
Tam bak bak.
Sen kaleyi koru. Bir tek gol kaldı. Yeter. Atan kazanıyor bak. Kaleyi koru sen. Ben kaleyi koruyorum.
Tamam koru. Yusuf koru. Mükemmel koruyorsun ya kaleyi.
Koruyamadım. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
<laughs> Gerçekten mükemmel koruyorsun ya.
<laughs> Son bir saniye kala da yedik mi? Yemezdik ya.
Yedik.
Yedik valla.
<laughs> Hadi. Lan oğlum, adam kurtardı ya. Evet, son golümüzü de <laughs> bize adam haşırtladı.
<laughs>
Evet. Bu şekildeydi. Güzel.
9-7 oldu ya.
Bu güzel oldu. Bu güzel. Neyse, güzel maçtı.
Arkadaşlar şimdi ikinci elimizi.
Şimdi bir yeniden başlayacağız bunun. Bunun ikincisini yapacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci elimizi de oynayacağız. Neyse, ikinci elimize başlayalım. Biz tekrardan gelelim.
Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz ve hemen yeni bir ısı güdümlü maçımız başladı.
Tekrardan başladık arkadaşlar. Bu arada kırmızı siyahlar, pardon, maviler biziz arkadaşlar. Onlar da kırmızılar şu an. Ben kırmızı, mavi, siyah hepsini de söyledim. Hadi, hadi bakalım. He, dokundum hadi. Yusuf geliyor.
Onların kalesine gitti. Hadi be, nice shoot.
Yusuf hadi. Oğlum adam bir kurtardı, la bir çevirdi. Bizim aklımız gitti.
Eyvallah ya.
Gerçekten adam güzel çevirdi.
Kale koru.
Tamam. Adamlar başladı ve hayır. Tamam, sakin. Tamam, gol.
Adamsın.
Tamam, mükemmel, tertemiz.
Adamsın.
Evet, güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yusuf'a kale.
Kale.
Yusuf kale. Hayt. Yusuf hadi kale. Yusuf gol. Yusuf sen nasıl kale? Ya Yusuf sen nasıl kale koruyorsun ya?
<laughs> Abi ikisinden top tuttum. Üçüncüyü de tutamadım işte, ne yapayım?
Ya sen nasıl tutuyor tutan?
Ay be Yusuf.
Ay bu.
Vallahi ya. Hayır! Hayır!
Oğlum kale senle ben kalenin içinde nasıl zıplamaya basamıyorum?
Ben orada değemedim ya. Değemedim ya. Orada değebilseydim gol olacaktı.
Kalenin içinde bu arada zıplama herhalde olmuyor ha, kalenin içinde zıplama.
Evet ve ben de topa yani kendimi gol yaptım. Hayır bak. Ben onların kalesindeyim.
Ben kalecilik yapamıyorum.
Bir türlü gelemedim. Evet.
Sen kaleye geç abi. Sen sadece kalede kal.
Bu sefer kaledeyim.
Sen sadece kalede kal.
Tam kaledeyim. <laughs> Adamınkine bak. O da benimkinin mavisiymiş. Evet.
Tebrik ederim ya.
Mükemmel oynuyoruz ha Yusuf.
Evet.
Yani ısı güdümlü maçı da mükemmel bir şekilde. Evet Yusuf'a top geliyor. Yusuf top geliyor. <laughs> Yusuf Arda orta sahada, top kalede. Evet böyle devam Yusuf. Hadi Yusuf yapabilirsin.
Evet.
Evet.
Ben niye zıplamaya basamıyorum iki defa?
Çünkü bir defa zıplama var.
İki defa var.
Evet gol. Değil. Hadi. Hadi helal lan.
Adamsın.
Tamam sonunda 3.
Sen daha 6-3 abi.
golümüzü de attık arkadaşlar.
Evet ama çevirmeyeceğimiz ne var?
Ha?
Çevirmeyeceğimiz ne malum?
Yani çevirebiliriz. Az önce arkadaşlar gördü zaten. Bizi de çevirmediler mi? Hayır!
Çok şey oldu.
Yusuf sen nasıl bir şeysin ya? O Yusuf sen her dakika...
Zıplamaya vallahi basamıyorum.
Yok ya sen böyle. Yok böyle olmaz. Sen böyle her dakika yiyeceksen.
Kendi kendine ben zıplamaya basamıyorum. Kendi kendimize zıplamaya basamıyoruz.
Oğlum karşı kalede de basamıyoruz.
İçinde. İçinde basamıyoruz.
Tam karşı tarafta da basılmıyor. Evet. 8 oldu. <laughs> 5 farkımızı yedik.
<laughs> Oo, nasıl oldu lan?
Helal bize.
Oho, bir <laughs> yedik.
<laughs> Bir gol daha yedik. Haşırt Black.
6 fark oldu.
Evet fena gidiyoruz yukarıda. Fena.
Fena bir şekilde gümbürtüye gidiyoruz. Abi.
Ha.
Abi.
<laughs> Dondu. <laughs> Dondu.
<laughs> Ya.
Ben bir şey yapmadım. Suç senin. <laughs> Sen niye kaleye getiriyorsun topu hem?
<laughs> Ne yapayım, sen niye orada AFK kalıyorsun? Adamlar iki kişi oynuyor. Ben bir kişi oynuyorum.
Bir şey olmaz, sen teke alışıksın. Hayır. Neyse 11'i de yedik.
Hayır. <laughs>
Hayırlı olsun. Temiz temiz güzel böyle devam.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Hayır. Kale benim. Bu sefer bırakmam. Bırakıyorum. <laughs> Bıraktık. Hayır. Gol. Helal lan.
Değil. Hadi lan. Evet, gol.
Gol. <laughs> Bu gol. Bir de arkasından bakıyoruz böyle. He. Ne oldu, ne yapıyoruz diye.
Yok.
Gerçekten helal olsun ya.
<coughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Mükemmel bir maç. Evet hadi. Hadi Yusuf. Yusuf sana doğru geliyor.
Gelsin.
Hah gol.
Gelsin. İstediği kadar gelsin, ben karışmayacağım artık.
Niye? Hadi hayır. Hayır hayır hayır. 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 Ha, tamam. Evet tamam. Tamam tamam.
Karışmaya ne gerek var zaten.
Arkadaşlar bize tam tamına bir 13 golü sapladılar herhalde arkadaşlar.
10 tane fark.
10 farkı sapladılar. Yok. 11 farkmış.
Nasıl 14 tane var işte.
Yok lan o yok, yanlış gördüm.
13'e 13 bitmiyor mu? 13'e 3 bitmiyor mu?
Herhalde öyle bir şey bitti. Dur skor tablosuna bakalım. Evet öyle bir şey bitmiş arkadaşlar. Neyse kendinize çok çok iyi bakın. Bizim videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Neyse artık like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.